Herkese selamlar, Burcu Babal ben. Umarım hepinizin keyfi, sağlığı yerindedir. Bugün yeni romantik komedi filmi Fly Me to the Moon, Türkçe ismiyle Beni Ay'a Uçur hakkında konuşacağız. Amerika'nın aslında Ay'a gitmediği, Ay'daki görüntülerin aslında bir stüdyoda çekildiği konusundaki komplo teorilerini eminim hepiniz duymuşsunuzdur. İşte Fly Me to the Moon tam olarak bu konuya odaklanan bir film. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Amerika'dayız. Apollo on birin hazırlık aşamasında NASA'nın kamuoyundaki imajını düzeltmek için göreve getirilen pazarlama harikası Kelly Jones, fırlatma direktörü Cole Davis'in zaten zor olan görevini daha da zorlaştırıyor. İşler sarpa sarmaya başlayınca görevin başarısız olamayacak kadar önemli olduğunu düşünen yetkililer Jones'a destek olarak sahte bir aya iniş düzenlemesi talimatı veriyorlar. İşte film de bu süreçte yaşananları konu ediniyor. Filmin başrollerinde Scarlett Johansson ve Channing Tatum yer alıyor. Kadroda Woody Harrelson, Ray Romano, Anna Garcia ve Jim Rash gibi isimler de var. Johansson ayrıca filmin yapımcılığını da üstlenmiş. Fly Me to the Moon'un övgüyü hak eden taraflarından biri orijinal bir senaryoya sahip olması. Bir remake, bir uzantı, bir yeniden çevrim vesaire değil. Filmin senaryosu Rose Gilroy tarafından kaleme alınmış. Son yıllarda orijinal senaryolu romantik komediler sinemalarda görmeye alışık olduğumuz şeyler değil, sizin de bildiğiniz üzere. O yüzden bu önemli ayrıntıyı özellikle belirtmek istedim. Filmin yönetmeni ise Greg Berlanti. Aslında bu isim aşina olduğumuz, daha önce pek çok defa duyduğumuz bir isim. Çünkü Greg Berlanti The C W kanalının Arrowverse'ünü yaratan isim diyebiliriz. Kendisi kanalın önemli pek çok dizisinin yürütücü yapımcısı. Arrow, The Flash, Supergirl, Riverdale, Superman and Lois. Kendisinin <laughs> elinin değmediği The C W dizisi yok diyebiliriz. Ancak film Greg Berlanti'nin dördüncü film yönetmenlik deneyimi. Bir romantik komedinin sanıyorum en kritik unsurlarından biri ana çiftimiz arasındaki uyum olsa gerek. Ben şahsen Scarlett Johansson ve Channing Tatum'u birbirine yakıştırdım. Karakterler ilk görüşte birbirlerinden etkileniyorlar. Böyle çok ateşli sahneler beklemeyin ama sürekli birbiriyle atışan sempatik tatlı bir çift olmuşlar. Scarlett Johansson Kelly Jones rolünde gerçekten çok iyi bence. Bu rolü itibariyle birkaç farklı aksan yapması gerekiyor falan. Bence hepsinde aşırı başarılı ki karakteri canlandırırken çok eğlendiği de her halinden belli oluyor. Kıyafetleri güzeldi de saçı hep böyle peruk gibi geldi gözüme. Bir türlü yakıştıramadım. Channing Tatum her zaman olduğu gibi bu filmde de kabız bir adam oynuyor. <laughs> Çok övülecek veya yerilecek bir tarafı yoktu açıkçası. Onun da kıyafet seçimi ve saç modeli biraz fazla göz kanatıyor filmde bence.
Woody Harrelson'ın kısa ama önemli bir rolü var filmde. Gizli görevdeki devlet adamı Mo'yu canlandırıyor kendisi ki bence o da bu rolde bayağı eğlenmiş. Bu karakteri canlandırırken bayağı eğlendiği belli oluyor. Performansı da iyiydi bence. Onu izlerken ben bayağı keyif aldım. Diğer taraftan ünlü komedyen Ray Romano da yan karakterlerden birini canlandırıyor. Greg Berlanti, Ray Romano'yu bu karakteri canlandırmak üzere ikna etmek için oturmuş kendisine bir hayran mektubu yazmış. Kendisini ancak bu şekilde ikna etmişler. Hikayede gerçek olaylar ve gerçek karakterlerle kurgusal olaylar ve kurgusal karakterler iç içe geçmiş durumda. Film uzay yarışına kurgusal bir bakış açısı sunmasına rağmen ortamın mümkün olduğunca gerçekçi olması istenmiş. Bu sebeple filmdeki her şey kulaklıklardan her bilgisayardaki düğmeye ve kadranlara kadar titizlikle yapılmış. Filmin bütçesi yüz milyon dolar bu arada ve bence teknoloji ve efektler açısından her şey gayet iyi görünüyordu. Bu açıdan hiçbir eksikliği olmadığını düşünüyorum. Fly Me to the Moon bir romantik komedi ama ne çok romantik ne de çok komik. Ben fragmanları izlediğimde çok daha komik bir film olacağını düşünmüştüm. Aslında filmde komik sahneler var ama bir komik sahneyi izliyorsunuz, bir dahaki komik sahnenin gelmesi böyle yirmi dakika otuz dakika falan sürüyor. Filmin süresi çünkü iki saat on iki dakika. Bir sürü şey anlatmaya çalıştıkları için filmin süresi de bayağı uzamış. Böyle olunca da işte dediğim gibi komik sahneler birbirinden çok uzak kalmış. Dolayısıyla da çok komik bir film olduğunu söyleyemeyeceğim ve sadece romantizm odaklı bir film de değil, arkada bir sürü farklı şey oluyor. O yüzden bence filmin süresi bir yirmi dakika kadar kısaltılsaymış, kırpılsaymış film çok daha dinamik bir film olurmuş. Fly Me to the Moon bir Apple filmi. Apple T V Plus'ta yayınlanan For All Mankind dizisinden bazı açılardan beslendiklerini düşünüyorum. Bilmiyorum izlediniz mi ama For All Mankind, Amerika'nın uzay yarışını kaybettiği, ayda yürüyen ilk insanların Ruslar olduğu bir alternatif evreni, alternatif tarihi anlatıyor. Eğer bu tarz şeylere ilgi duyuyorsanız gerçekten sağlam bir dizi. Mutlaka tavsiye ediyorum size. Ama tabii bir romantik komedi falan değil bu dizi. Gayet gerçekçi çekmişler. Hani bilim kurgu dram diyebileceğimiz türde bir dizi. Fly Me to the Moon Türkiye'de Beni Ay'a Uçur ismiyle on iki Temmuz'da gösterime girecek. Bence bu film çok ortalama bir film. I M D B puanına benzer şekilde altı altı buçuk seviyelerinde bir puanı hak eden bir film.
Yani çok kötü bir film değil. Böyle nefret edilecek bir tarafı yok ama çok özel bir tarafı da yok. Hani böyle bir date night'ta sevgiliyle, eşle birlikte falan izlenebilecek bir film. Ancak sinemaya gidip para harcamaya değecek bir film olduğunu da düşünmüyorum. Bu arada <laughs> arkada şu anda bir fırtına kopmuş durumda. Ben çekime başlarken böyle bir şey yoktu. Birden hava bozdu. Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor. Belki gök gürültüsünü, yağmur seslerini falan da duyuyor olabilirsiniz. Siz bu filmi izlemeyi düşünüyor musunuz? Ya da yakın dönemde izlediğiniz ve hoşunuza giden bir romantik komedi filmi oldu mu? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Henüz abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerle ve yorumlarla da bana destek olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.